23 Haziran'da İzmir'den yola çıktı. 2000 kilometre yol gelerek şehitlere vefa pedalı çevirdi. Bu yolculuğun amacı ise Sarıkamış şehitleri anısına bayrağı teslim etmek. Orhan Kotluk İzmir'de yaşıyor ve 16 yıldır bisikletle Türkiye'yi geziyor. Şehitlere vefa pedalı turuna 23 Haziran'da başladı.
Amacım bu ülkeyi var eden aziz şehitlerimize vefa borcumu ödemek.
Kotluk bu amaç uğruna 2000 kilometre yol kat etti.
Bor Çukurköy'de bulunan Şehit Ömer Halis Demir'in mezarını ziyaret etmek için rotamı değiştirdim. Oraya gittim.
Bu uzun yolculuğun sonunda Erzurum'un Oltu ilçesine geldi. Geceyi burada geçiren adamın bir sonraki durağı ise Kars.
Oltu'ya ulaştım. Burada geceyi geçirdim. Buradan sonraki durağım Kars Sarıkamış'ta Rus sınırında donarak şehit olan 90 bin şehidimizin anısına şanlı Türk bayrağımızı anıtta teslim edip ardından otobüsle memleketime İzmir'e dönüş yapacağım.
Orhan Kotluk yol boyunca hava şartları harici herhangi bir zorluk yaşamadığını belirtti.
Yolda zorluk yaşamadım. Anadolu insanı çok cömertkar. Yani ekmeğini suyunu paylaşmaya dünden hazır. Ama hava şartları bu yıl beni çok zorladı. Çok sert esen rüzgarlar yolculuğumun süresini uzattı. Bugün 32. gün bitti, 33. güne giriyoruz.